Ah, ne kadar güzel bir gün. Aa, yeni birisi taşınmış. Tamam, ben dükkanıma gideyim, bir şeyler satayım. Of, 3000 TL'm var ya.
Benim küreğim kırıldı. Bari gidip bir yeni kürek mi alsam? Bir de pişmiş et alırım.
Merhabalar, merhabalar. Ne alacaktınız?
Merhaba. Pişmiş et nerede acaba?
Pişmiş et orada yazıyor hepsi.
Bakalım yemek.
Of ya, çok fakirim.
Bunların hepsinden bir tane alalım.
Sadece 12 elmasım var.
Hepsinden bir stek ne kadar tuttu? Hepsinden.
Ne aldınız? Kürekle.
Ha, küreği de aldım. Unuttum onu.
Kürekle neydi?
Elmas kürek. Şimdi bir tane burada yemeklerden hepsinden bir tane bistek aldım. Burada da bir tane şey aldım, kürek.
Bir tane de
Elmas. Kaç lira?
64 elmas.
64 elmas.
Evet, 64 elmas.
Ya 64 mü?
Bana siz atın onları. Bekleyin. Ben alayım onları. Sağ olun, sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo, zengin oldum. Bu galiba zengin. Ben bunun acaba akşam eşyalarını mı çalsam? Ama iyi birine benziyor. Çok dürüst. Elmaslarını falan da verdi. Tık tık tık.
Efendim.
Ben fakir. Sen kimsin?
Ben de zenginim. Ne oldu? Ne istemiştin?
Bana şey verir misin? Balta.
Balta. Tahta balta vereyim mi? Neyse, elmas balta var bir sürü var.
Her zaman evine giriyorum. Bir şey olur mu? Evine girdim.
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, evin ne güzelmiş. Aa, yatak.
Buyurun.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bu arada bende elmas falan set var da onların hepsi benim dedemden falan miras kaldı. O yüzden onları harcamıyorum.
Tamam.
Odun falan da var. Onlar çok az. Dur birazcık odun kazayım.
Odun ister misiniz siz de?
Yok, ben altın elma aldım. Bir altın elma kaç lira?
52 elmas. Ay 52 değil.
Yani bir steak.
40. 40 elmas.
40 elmas hemen veriyorum.
Evet bekliyorum. Niye elmasımı vermiyorsunuz hala?
Bir dakika. Buyurun.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Bay bay.
Of, ne iyi insan ya. Kendime eşyalar yapacağım bu elmaslarla. Oley, odunum oldu. Set yapacağım kendime. Oo, ne güzelmiş. Param arttı. Oley. Ben de onun gibi zengin oldum. Kendime kılıç yapacağım. Oley, ne güzel. Ben de onun gibi zengin oldum. Oh, çok güzel ya. Çok güzel giyindim. Oh, ne güzel yaptım ya. Acaba akşam onun evine gidip elmaslarını mı çalsam? Of of. Dur bir tane kürek yapayım ya. Kürek yapmayı unuttum. Aa! Aa! Kim vurdu? Aa, zengin! Zengin yaklaşma.
Efendim?
Öldürürüm.
Niye?
Gel buraya.
Sen şimdi bittin.
Aa!
Ben kafasına vuruyordum sana.
Aa! Aa, ne yapıyorsun? Aa!
Aa, yaklaşma sakın.
Saldırma.
Vururum.
Saldırma.
Sen de saldırma o zaman.
Saldırma.
Sen de saldırma.
Öl. Öl. Aa, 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 ölüyorum.
Vur. Aa! Aa! Öl! Öl! Aa! Zırhlarım kırılmış. Zırhlarım kırılmış. Öl! Öl, yaklaşma. Aa! Zengin artık vurma zengin. Zengin artık vurma. Ben de sana vurmayacağım. Çok kaşındı ya. Ben bunun evine şey yapacağım ya. Eşyalarını çalacağım ben. Aa, çubuk. Çubuk severim. Çubuk, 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 çubuk. Of ya, beni öldürdü. Senin eşyalarını çalacağım. Peki bakalım.
Bari uyuyayım. Çok uykum geldi.
Aa, uyuyor. Dur, sessizce gidip eşyalarını almam lazım. Dur, eşyalarını çalacağım.
O ses kimin sesi ya?
Aa! Geliyor, geliyor.
Kim var acaba orada? Yokmuş galiba, rüyaydı. Uyuyayım bari.
Dur, kırıyormuş gibi yapayım. Dur, tekrar gideyim, uyuyor. Hangi sandığındır acaba ya? Şöyle bir gideyim bir bakayım. Bu ne? Aa, elmas, bir sürü elmas. Elmas, elmas, elmas. Dur ben şunları şöyle yerine koyayım da çok fark etmez belki. Ah, kaç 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 kaç.
Ama o ses ne ya?
Uyanmadan.
Sandığıma bakayım bir.
Uyanmadan, uyanmadan, uyanmadan.
Bu ne ya?
Dur şunu şöyle koy.
Elmaslarım çok az. Acaba hırsız geldi gece.
Dur dur dur.
İyi ki yemeklerim yanımdaymış. Bir gidip bakayım fakire. Ne yapıyormuş? Fakir, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ne çeviriyorsun? Sandığında ne var merak ettim.
Ama o benim özel sandığım. Bakma bakma bakma.
Hadi hadi bir bakayım.
O benim özel sandığım.
Çok merak ediyorum ya.
Tamam ya. O. Senin elmaslarını ben sana aldım.
Ne? Fakir, senden hiç bunu beklemezdim ama olsun. Bir şey olmaz.
Senin evine gelebilir miyim?
Görebilirsin.
Birlikte uyuyalım mı? Ben çok korkarım. Ay pardon. Yanlışlıkla yaptım.
Bir şey olmaz.
Birlikte uyuyalım mı?
Olur. Hadi o zaman.
Ben her zaman yerde yatıyorum şurada.
Tamam hadi o zaman.
Hadi yatalım.
Dur. Oo. Zengin bak diyor, akşam olmuş. Hadi gel yatalım.
Hadi yatalım. Ama ilk önce ben senin marketinden bir şey almak istiyorum.
Ne çabuk akşam oldu. Ne almak istiyorsun? Ne almak istiyorsun?
Hani sen şimdi çiğ tavuk yiyordun ya.
Evet.
Şimdi o çaldığın elmasların hepsi senin olsun. Bu tavukların hepsini de sen ye.
Tamam, bunu sonra alırız. Hadi yatalım. Zombi gelecek. Ben yattım. Hadi sen de yat.
Yattım.
Hadi gel dışarıya.
Geldim.
Gel. Ve arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Evet.
Bu da benim ilk videomdu.
Herkese güle güle.
Anıl'ı da takip etmeyi unutmayın. Onların kanalı da Asel ve Anıl. Takip edin. Asel ve Anıl kardeşler. Onları da takip edin. Ve bay bay. Anıl sen de bir şey diyor musun?
Güle güle.
Güle güle. Ve